Göz kuruluğu son yıllarda artarak görmeye başladığımız bir şikayet. Öyle ki Avrupa'da ve Amerika'da göz kuruluğu klinikleri oluşturmaya başladı. Yani sadece göz kuruluğunu tedavi eden klinikler oluşturmaya başladı. Bizim kliniğimizde de böyle bir uygulama var. Göz kuruluğunun bir kere tam olarak %100 tedavisi yok. Yani tamamen kalıcı bir tedavi yok. Ancak belli tedavileri uygulayarak %50, %60, %70 kadar bir iyileşme sağlayabiliyoruz. Bunlardan en son geliştirilen yöntem bir kuruluk lazeri. Bu bir tür IPL lazeri. Yani bir tür ışık çakmaları şeklinde uygulanan bir lazer. Göz kapaklarına uyguluyoruz. Aşağı yukarı 10 dakika sürüyor. 4 seans yapılıyor. Yani bir seans yapıyoruz. Bir ay sonra bir daha tekrarlıyoruz. Bir ay sonra bir daha, bir ay sonra bir daha. 4 kere uygulanıyor ve bu 4 uygulama sonrasında kişinin gözyaşında %50 kadar bir iyileşme kaydediyoruz. Fakat tabii bunun dışında da bazı ağızdan verilen gıda takviyeleri var. Ayrıca başka ilaçlar var. Gözyaşı damlaları var. Ama gözyaşı damlalarının şeklinde, göz damlası şeklinde kullandığımız ilaçlar var. Ayrıca da kirpik diplerine uyguladığımız özel bazı tedaviler var. Yani bunların hepsini birden yaptığımızda aşağı yukarı hastaya %60-70'lik bir rahatlama, iyileşme sağlayabiliyoruz. Ancak bu kuruluk lazeri yeni bir lazer, %50 kadar da kalıcı bir rahatlama sağlıyor. Kolay bir tedavi ve yeni bir tedavi artık sıklıkla uygulamaya başladık. Şimdi göz tembelliği dediğimiz şey, kişilerin bunu anlaması zor oluyor çünkü bir insan gözlükle veya kontak lensle dahi %100 görememe hali. Çünkü bir takım kişilerin gözü bozuk oluyor fakat o gözlüğü taktığında %100 görebiliyor. Buna göz tembelliği denmiyor. Göz tembelliği gözlükle öyle durumlar var ki hasta gözlük takıyor, kontak lens ne olursa olsun %100 göremiyor. Görmesi %50 olabiliyor, %60 olabiliyor, %70 olabilir, %10 olabilir. Bunlara tembellik diyoruz. Şimdi bunların en sık görülen tipi doğuştan gelişiyor ve yüksek hipermetropa bağlı oluyor. Çünkü hipermetropi dediğimiz göz bozukluğu doğuştan olan bir bozukluk ve bu bebekler doğduklarında, hipermetropla doğduklarında gözleri bulanık gördüğü için, kimse de bunu fark edip bebeklere gözlük takmadığı için bir beyne bulanık görüntü gide gide beyinde görme merkezinde bir tembellik oluşuyor. Asıl gören yer beyin. Yani beyindeki görme merkezimizde görme gerçekleşiyor. Göz aslında bir ara organ. Yani dış dünyadan gelen görüntüleri alıyor, sinyallere çevirip beyine gönderiyor ve görme işlemi beyinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu tembellik olayı da beyinde oluyor. Bu sebepten dolayı tedavisi bugüne kadar pek yapılamıyordu. İşte 7 yaşına kadar gözü kapatarak o gözü, diğer gözü sağlam göz kapatarak o göz çalıştırmaya çalışıyordu. Ancak çok etkili olmuyordu. 7 yaşından sonra da zaten hiçbir etkisi olmuyordu. Ancak bu oldukça Çok sık değil ama belli bir oranda görülen bir bozukluk. Genellikle pek o ifade ortalıkta ifade edilmemesinin sebebi göz tembelliği olan kişiler bunun farkında olmuyorlar genellikle. Çünkü doğuştan olduğu için kendilerini hayatı öyle zannediyorlar. Ama mesela bir göz %40, bir göz %100 görüyor. Şimdi o %40 gören gözden dolayı bu kişiler bir takım görevleri doğru yerine getiremiyorlar. Yani uzayda 3 boyutluluk görme hissi kayıp. Bunlar nerede etkiler? Mesela spor yaparken, araba kullanırken karşıdan gelen bir nesnenin hangi mesafede olduğunu kestiremeyebiliyorlar. Veya işte bir havada bir çay bardağını tutmak, bir şeyi yakalamak gibi bir işlemi yaparken, dolayısıyla bu kişiler genellikle sakar olarak da tabir edilebiliyor. Çünkü beyin 3 boyutlu göremediği için bir takım şeyleri doğru tutup doğru çarpabiliyorlar, devirebiliyorlar. Dolayısıyla bunların bugüne kadar beynin artık gelişme süreci 7 yaşından sonra olmadığı düşünülüyordu ve tedavisi de pek olmadığı zannediliyordu. Ancak bu yeni teknolojilerle artık 55 yaşına kadar bu tembelliği belli bir oranda tedavi edebiliyoruz. Ne kadar? 30-40 puan arttırabiliyoruz. Yani %50 gören bir kişi görmesi %80'e çıkabiliyor. %90'a çıkartabiliyoruz. Bu sonuç olarak sanal gerçeklik gözlükleri denen bu üç boyutlu işte film seyredilen, oyun oynanan gözlüklerle kullanılan özel programlarla gerçekleşiyor. Yani kişi bir takım oyunlar oynuyor bu gözlükte, özel geliştirilen. Aşağı yukarı yarım saat sürüyor. 2 ay boyunca devam ediyor ve bu 2 ayın sonunda kalıcı olarak görmede %40-30 artış oluyor. Bu çok önemli bir gelişme çünkü bugüne kadar bu yapılamıyordu. Bu üç boyutlu görme ile beyin çok daha iyi uyarıldığı için bugün artık en azından bu %30-40'lık kazanç düzeyine gelebildik.